Merhabalar. Amigurumi terimleriyle alakalı ve nasıl yapılır alakalı bir video hazırlıyorum sizlere. Amigurumi'ye yeni başlayanlar genelde tariflerde bu yeşille yazılı olan kısımla karşılaşır ve bu terimlerin ne manaya geldiğini bilmezler. Şimdi bu videonun içerisinde ben size bu terimler nasıl yapılır, nasıl uygulanır onları göstereceğim. Yalnız ilk etapta buraya yazmamış olduğum sihirli halka tekniği var. Mutlaka ve mutlaka amigurumi yaparken sihirli halkayla başlamanız gerekiyor. Sihirli halkayı yapamayanlar ve zor gelenler için başka bir teknik daha göstereceğim. Ama sihirli halkaya alıştıktan sonra hiç zorlanmayacaksınız. Şimdi hemen onu gösterelim. İpimi elime alıyorum. İşaret parmağımın üzerinden bir ve ikinci defa doluyorum. Burada kalan ipi iki parmağımın arasında sıkıştırmam gerekiyor ki ilk ilmeğimi atarken zorlanmayalım. Tığımı bu iki ilmeğin arasından geçirip hemen buradaki yerden alıp ilk ilmeğimi atıyorum. Bu attığım ilk ilmek sık iğne olarak sayılmayacak. Burası benim tur başım. Sık iğne, sihirli halkayı yaptıktan sonra genelde tariflerde 6 sık iğne ile ya da 8 sık iğne ile başlar. Yalnız ben şimdi 6 sık iğne ile devam edeceğim. Hemen halkamın içerisine tığımı girdirip ilk sık iğnemi yapıyorum. 2 3 4 5 ve 6. 6 tane sık iğnemi yaptıktan sonra buradaki boşluğu kapatabilmem için buradaki kalan ipimi yavaşça çekmeye başlıyorum. Şurası oynamıyor, yerinde kalıyor. Gördüğünüz üzere. Burası küçülüyor. Demek ki küçülen kısım bura olduğuna göre benim şu kısımdan burayı çekip o kımıldamayan ipi iyice sıkılaştırmam lazım oraya. Sonrasında bunu hızlı bir şekilde çekip buradaki halkayı küçültüyorum ve orada kesinlikle boşluk kalmıyor. Sonrasında hemen ilk ilmeğe tığımı geçirip ilk sık iğnemi yapıyorum. Devamında artırma tekniği var. Artırma tekniği her ilmeğe, yani her sık iğneye çift batmak demek. Ben şimdi ilk ilmeğe bir tane battım. Aynı yere ikinciyi yapıyorum.
Bu V yani artırma tekniği. Hemen yandakine tığımı takıp her ilmeğe yine aynı şekilde çift batarak artırmamı yapmış oluyorum. Yine yandakine 1 ve 2. Hemen yandakine 1 ve 2. Artırma tekniğimiz bu şekilde. Ben birkaç sıra örüp biraz büyüttükten sonra elimdekini eksiltme ve diğer teknikleri göstermek için geleceğim. Evet, ben birkaç sıra artırma tekniğiyle yaptım, büyüttüm modelime. Bunun öncesinde eksiltme tekniğine geçmeden önce yalnız sihirli halkadan sonra başka bir teknik daha göstereceğimi söylemiştim size. Hemen onu yapıp ondan sonra azaltma tekniğine geçeceğim. Eğer sihirli halkayı yapamıyorsanız ve bu konuda çok zorlanıyorsanız zincirin üzerine de yine spiral şekilde dolum yapıp devam edebilirsiniz. Bunun için ne yapıyoruz? Şurayı yeniden göstereyim. İpimi tığıma doluyorum. Bir tane zincirle burayı sıkıştırıyorum. 1, 2 ve 3 tane zincir çekiyorum. 3 zincirin sonucunda netleşsin bir kameram. Böyle 3 tane zincir çektim. 3 zincirin sonucunda ikinci zincire hemen ilmeğimi takıp 6 tane sihirli halkanın içerisine yaptığım gibi sık iğnemi yapıyorum. 4, 5, 6. Sonrasında hemen ilk sık iğneden yaptığınız ilk sık iğnenin yanına çift batarak artırma tekniği yaparak yani modelinize devam edebilirsiniz. Sihirli halkada zorlananlar için zincir üzerine sık iğne ile devam edilebilir. Bunu bir kenara bıraktıktan sonra hemen eksiltmeye geçiyoruz. Eksiltme için Videom netleşmiyor. Evet. Eksiltme için yaptığım sık iğnenin ön ilmeği, bakın 1 ve 2 tane lobu var sık iğnenin. Ben ne yapıyorum? Ön ilmeğine tığımı takıp hemen yandaki ön ilmeğe tığımı takıp içerisinden ipimi geçiriyorum. Hafif sıkılaştırdıktan sonra tekrar sık iğne tekniğiyle orayı kapatıyorum. Sonrasında yine bir tane daha göstereyim. İlk ilmeğime, pardon yanlış girdi. Yani sık iğne yaparken bu iki ilmeği alıyoruz. Ama azaltma yaparken ön ilmeği alıp hemen yandaki ön ilmeği alıp kesme tekniğimizi tamamlamış oluyoruz. Bu şekilde kesmelerinizi yaparsanız bebeklerinizin yüzünde ya da oyuncaklarınızın yüzünde bir çizgi işareti olmayacaktır. Bu gizli kesme tekniği diye geçer genelde. W tekniği var. W tekniği, bir tane şuraya sık iğne yaptıktan sonra orayı göstereceğim. Bir ilmeğin içerisine 3 tane sık iğne yapmak demek. Yani artırma tekniğinin bir artısı. Bir tane yaptım sık iğnemin içerisine. Aynı yere ikinci sık iğnemi yapıyorum. Ve yine aynı yere üçüncü sık iğnemi yapıyorum. W tekniği budur arkadaşlar. WA tekniği kesme tekniğiyle aynıdır. Kesme tekniğinde ne yapmıştık? 1 ve ikinci ön ilmeği almıştık değil mi? W'da üçüncü ön ilmeği alıyoruz. Üçünün içinden birden tığımızı çıkarıp iki tane bırakıyoruz ve bunu da birlikte toplayıp bitirmiş oluyoruz. W tekniği bu şekilde. 1, 2 ve üçüncü ilmeğimizi alıp üçünden birlikte tığımızı çıkarıp hafif sıkılaştırdıktan sonra burayı toparlamış oluyoruz. Şimdi tekli trabzan tekniği var. Tekli trabzanda tığımızın başına ipimizi doluyoruz. Yandaki sık iğnenin içerisine tığımızı çıkarıp 3 tane ilmeğimiz kalmış oluyor burada. 3 ilmeği birden tığımızın içerisinden çıkarıyoruz. Tekrar yapıyorum. Tekli trabzan yani HDC tekniği.
İkili trabzan yine tığımın üzerine ipimi taktıktan sonra yandaki sık iğneden ipimi çıkarıp bir ve ikinci turda çıkarmış oluyorum. Bir tane daha yapıyorum. Bir ve ikinci turda ipimi çıkarmış oldum. Tekli trabzanın azaltması. Tığımı, ipimi doladıktan sonra hemen yan tarafta, ben genelde bunda iki ilmeği birden almıyorum. Azaltma gibi ön ilmeği alıp bir tane ikisini birden, bir tane yine tığımın başına dolayıp ön ilmekten çıkarıp iki taneyi birden alıyorum. Bakın, ikili trabzanımın bir tanesi, ikincisi ve bu en baştaki ilmeğimdi zaten. Bunun üçünü birlikte topluyorum. İkili trabzanda azaltma ise yine tığımın başına ipimi doladıktan sonra ön ilmekten tığımı geçirip bir, iki defa topladım. Yine başına ipimi geçiriyorum. Ön ilmekten tığımı geçirip bir, iki defa geçirdikten sonra bütün ilmeklerimi topluyorum. Sırada flow tekniğimiz var. Hemen bir iki tane sık iğne yaptıktan sonra flow tekniğini göstereceğim. Flow tekniği. Şimdi sık iğnemizde bir ön lobumuz var, bir arka lobumuz var. Flow tekniği ön lobu örmek demek. Yani bu kısmı önden alıyorum. Normal sık iğnemi yapıyorum. Önden alıyorum. Normal sık iğnemi yapıyorum. Arkada bu şekilde blow kısmı kalmış oluyor. Yani ilmeğin arka kısmı. Şimdi blow tarafına geçelim kısmı. Blow tekniği de ön ilmeği bırakıp arka ilmeği örmek demek. Ön ilmeği bıraktım. Arka ilmek için tığımı takıp çıkarıyorum.
Bu şekilde. Son olarak kağıdıma yazmamış olduğum ve şu an aklıma gelmiş olduğum yalancı sık iğne tekniği var. Yalancı sık iğne de tekli trabzanla sık iğnenin arasında bir teknik. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Normal sık iğne yapar gibi ipimizi içinden geçirip bir ikinci turda çıkarıyoruz. İpimizi içinden geçirip 1, 2. Yani tekli trabzanda başına dolayıp bir turda çıkarıyorduk. Yalancı sık iğne de hiç başına dolamadan iki turda çıkarıyoruz. Buna da yalancı sık iğne diyorlar arkadaşlar. Şimdilik tekniklerle alakalı göstereceğim teknikler bu kadar. Sormak istediğiniz ya da öğrenmek istediğiniz başka bir teknik varsa aşağıda yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Oradan tekrar yeni videolarla görüşürüz inşallah. Kolay gelsin.